Denizler üzerinde ulaşımı kolaylaştırmak ve kısaltmak amacıyla kanallar açma düşüncesi uygarlık tarihi boyunca önemli meselelerden biri ola gelmiştir. Bildiğiniz üzere boğazlar, denizler ve okyanusları birbirine bağlayan doğal unsurlardır. Ancak 19. yüzyıla geldiğimiz zaman önemli su yolları üzerinde kanal açılmasına yönelik girişimler artık bir sonuca ulaşmış ve 1800'lü yılların ortalarından itibaren Mısır'da Süveyş Kanalı'nın açılması ve resmen hizmete girmesiyle birlikte Kızıldeniz'i Akdeniz ile dolayısıyla da bunu Hint Okyanusu ile birleştiren çok önemli bir kanal faaliyete geçmiştir. Süveyş Kanalı üzerine yapılan tartışmalar içerisinde en önemli unsur ise onun Mısır'ın bağımsız bir ülke olmasından sonra Nasır döneminde nasıl ulusallaştırıldığı, yani Mısır devletinin egemenliği altına girdiği konusu çok büyük bir bunalıma sebebiyet vermiş ve 1956 yılında tarihe Süveyş Bunalımı veya Süveyş Krizi olarak geçen olayların fitilini ateşlemiştir. Bu videomuzda sizlere Süveyş Kanalı'nın açılması sürecinden, nasıl Fransa ve İngiltere'nin bu kanal üzerinde imtiyaz sahibi olduğundan ve daha sonra Mısır'ın Nasır iktidarı döneminde bu kanalı nasıl Mısır'ın egemenlik yetkileri altında topladığına dair bir tarih turu yapmış olacağız. İsterseniz gelin başlayalım. 1858 yılında inşaatına başlanan ve 1869 yılında tamamlanarak hizmete açılan Süveyş Kanalı, Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlamasının yanı sıra o dönemin Büyük Britanya İmparatorluğu için hayati öneme sahip bir su yoluydu. O dönemlerde Süveyş Kanalı'nın açılması, bunun kimler tarafından yapılacağı, yaptırılacağı konusu ve açıldıktan sonra nasıl kullanılacağı konuları önemli sorun olarak karşımıza çıkmıştır ki eski Mısır hükümdarları çok tarihi geçmişine dönüp baktığımız zaman Nil üzerinde iki denizi birbirine bağlamayı düşünmüşler. 17. yüzyılda Fransızlar Nil ırmağını kullanmadan bu iki denizin birbirine bağlanmasına ilişkin projeyi de Osmanlı İmparatorluğu'na sunmuşlardır. Akdeniz'i Kızıldeniz ile birleştirme konusu 1798'de Napolyon'un Mısır seferi dolayısıyla ciddi bir biçimde ele alınmış. Mısır'a götürdüğü mühendisler aracılığıyla Napolyon ilgili etüt çalışmalarını da başlatmıştır. 1846'da yine Fransızlar tarafından bir proje teklifi götürülmüştür Mısır Hidivlerine ve dönemin Mısır Hidivi Said Paşa Fransız mühendisleri aracılığıyla bu konuyu tekrar gündeme taşımış ve 1854 yılında Fransız mühendisine bir imtiyaz vererek ortaya bir şirket çıkarmışlar. Kanala dair en önemli konulardan bir tanesi, dikkati çeken nokta, uluslararası bir nitelikte olmasına yapılan vurgu ve bütün devletlerin de gemilerini açık hale getirileceğinin vurgulanmasıydı.
Kanalın hisse senetlerinin %52 oranının Fransızlara ait olması, %44'ünün Mısır hazinesine ve geri kalanının ise doğrudan Mısır Hidivi Said Paşa'ya ait olması kararlaştırılmıştır. Ancak Said Paşa'dan sonra Hidiv olan, yani yöneten kişi olan İsmail Paşa para sıkıntısına düşünce kanalın geri kalan hisselerini İngilizlere satmış ve böylece hisseler Büyük Britanya hükümetine geçince %42'lik payla artık İngiltere'de Süveyş Kanalı'nın ortağı olarak sahnedeki yerini almıştır. 1875 yılında Büyük Britanya'nın Süveyş Kanalı'nın hisselerine ortak olmasından 7 yıl sonra, yani 1882 yılında resmen Osmanlı toprağı olan Mısır'ı İngiliz kuvvetleri işgal ettiğini duyurmuştur. Süveyş Kanalı'ndaki etkisini otomatikman daha da arttıran ve gücünü zirve noktasına taşıyan Büyük Britanya karşısında o dönemde Süveyş Kanalı'ndaki serbest geçiş hakkının ortadan kalkacağına dair kuşkuları artan dönemin devletleri bu konuda serbest geçiş ilkesinin Süveyş Kanalı'ndaki uluslararası sistemin devam etmesinden yana olan devletler 1888 yılının 29 Ekim'inde İstanbul'da bir uluslararası anlaşmanın imzalanması için harekete geçmişlerdir ki bu anlaşmayla birlikte Süveyş Kanalı'nın kullanımına dair serbest geçiş ilkesi resmi statü kazanmıştır. 80 yılı aşkın bir süre boyunca Süveyş Kanalı İngiliz ve Fransız sermayeli bir şirket tarafından işletilmiştir. Mısır'ın bağımsızlığını kazanmasından sonra ise siyasi irade Süveyş Kanalı'nın millileştirilmesi için girişimlerde bulunmuş ancak ne siyasi ortam ne de hukuki ortam buna uygun olmamıştır. Ancak 1950'li yıllara gelindiğinde işler tersine dönmeye başlamış ve Asvan Barajı'nın inşa edilmesine yönelik gerekli finansmanın sağlanması konusunda yaşanan gelişmeler Süveyş Kanalı'nın kaderini de değiştirmiştir. 1950'li yıllar Mısır için yeni bir dönemin başladığı yıllardı. Zira 1952 yılında Hür Subaylar Darbesi ile Mısır'da Hidivlik yönetimi sona ermiş ve Cemal Abdülnasır önderliğindeki yeni bir hükümet kurulmuştu ki bu hükümetin de en önemli meselelerinden bir tanesi hem askeri bir destek alarak üzerlerindeki ambargo riskini ortadan kaldırmak, diğer taraftan da ülkenin ekonomik anlamda kalkınmasını, müreffeh hale getirilmesini sağlamaktı. Böylesi bir süreç içerisinde Asvan Barajı'nın finansmanının nasıl sağlanacağı ve bu barajın muhakkak yapılması için gerekli olan sermayenin ve kredinin nereden temin edileceği sorunu ortaya çıkmaktaydı. Nasır siyasi bir vizyon bağlamında ilk başta yönünü Amerika'ya çevirmiş ve dönemin Amerikan Dışişleri Bakanı Foster Dulles tarafından kendilerine bir kredi açılmasını ve bu barajın yapımında kullanılması için kendilerine her türlü desteğin verilmesini talep etmişlerdir. Ancak o dönemdeki Amerikan kamuoyu Nasır üzerindeki kuşkularını giderebilmiş değildi ve Nasır'ın Orta Doğu'daki oynayacağı rolün ve Mısır'ın geleneksel olarak Arap dünyasında hep lider ülke konumunda bulunması gibi faktörler ve Nasır'ın her geçen gün artan popülaritesi karşısında ilk başta tereddütte kalmışlardır. Ancak Nasır aynı anda Amerika'ya sunduğu teklifin bir benzerini Sovyetler Birliği'ne de sunmuştu. Aswan Barajı'nın yapımı konusunda Sovyetler Birliği'nin devreye girecek olması karşısında Nasır'a yönelik durum ve ona karşı olan kuşkular daha da artmıştı. Böylesi bir durumda ikilem içerisinde kalan Mısır yönetimi kendi finansmanını sağlama konusunda Süveyş Kanalı'nı millileştirme kararı almıştır. Aswan Barajı'nın kimin tarafından inşa edileceği sorunu Mısır'ın politik durum ve tutumuyla yakın bir bağlantı taşımaktaydı. Gerek Amerika Birleşik Devletleri gerekse Büyük Britanya baraj yapımını finanse ederek Mısır ile ilişkilerini iyileştirebileceklerini ummaktaydılar. Ancak bu arada Nasır'ın daha önce de bahsettiğimiz gibi Sovyetler Birliği'nden daha iyi bir öneri gelebilir umuduyla Batılı ülkelerinin önerisini, teklifini beklemeye almıştı. Dolayısıyla bu dönem içerisinde Nasır'ın çok pragmatik bir dış politika izlediğini söyleyebilmemiz mümkün. Kendi ülkesinin çıkarlarını maksimize edecek tarafı seçme konusunda bir irade göstermiştir. Ancak her şeye rağmen Nasır'ın Aswan Barajı'nın yapımını üstlenmesi için Sovyetler Birliği'ne yönelmesi öyle kolay olmamıştır ki zira 1956 yılında Amerika Birleşik Devletleri Aswan Barajı'nın yapımı için gerekli olan krediyi sağlayacağını resmen duyurmuştur. Ancak aynı yılın Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri bu barajın finansmanından geri çekilmiştir. Bunun sebebi de Amerikan Kongresi'nin alınan bu kararı onaylamaması etkili olmuştur. Bu konuda muhalefet etmiştir. Kongre içinde baraj finansmanına olumsuz tutum takınılmasının nedenlerinin başında ise Amerikalı pamuk üreten bölgelerin temsilcileri, kongredeki temsilcileri konuya muhalif yaklaşmışlardır. Amerikalı üreticiler Mısır'da sulama imkanları arttığı takdirde uluslararası piyasada Amerikan pamuğuna karşı rekabet edebilecek Mısır pamuğunun öne geçebileceğinden endişelenmişlerdir ki böylesi bir süreç Amerika Birleşik Devletleri'nin Mısır'ı siyasi anlamda Sovyetler Birliği'ne kaptırmasının da yolunu açmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongre'nin Mısır'a bir yardım, kredi oluşturma talebini reddetmesi sonrası bu ülkedeki siyasi iradenin dalgalı seyrettiğini sezen Nasır, 26 Temmuz 1956 tarihinde Süveyş Kanalı'nı resmen millileştirdiğini tüm dünyaya ilan etmiştir. Politik öneminin dışında bu karar aynı zamanda enerji güvenliği sorununu da doğurmuştur. Zira petrol taşımacılığının önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı hatta Süveyş Kanalı üzerinden gerçekleştiriliyordu ve Batılı ülkelerin bir anlamda enerji güvenliği sorunu ortaya çıkmaktaydı. Böylesi bir süreç Mısır'ın Süveyş Kanalı üzerinde tam egemenliğinin ortaya çıkması süreci büyük bir kaygıya ve endişeye yol açmıştır. Bu da en fazla bir zamanlar Süveyş Kanalı'nı işletme hakkına sahip olan Büyük Britanya ve Fransa üzerinde hissedilmiştir. Kanalın millileştirilmesinden sadece bir gün sonra Büyük Britanya Mısır'a saldırı planları yapmaya başlamış ve askeri operasyon fikrini masada tutmaya başlamıştır. Mısır'ın işgal edilerek kanal bölgesinin yeniden ele geçirilmesini ve böylelikle de Kahire yönetiminin bu millileştirilme kararından vazgeçmesi sağlanması amaçlanarak kanalın yeniden tüm devletler için serbest geçiş ilkesine dayalı bir su yolu rejimine kavuşturulması amaçlanmıştır. Ancak Büyük Britanya'nın bu emelleri karşısında Amerika Birleşik Devletleri Batı'nın, genel olarak Batı bloğunun Orta Doğu'daki imajına çok büyük bir zarar vereceğini düşünerek karşı çıkmıştır ve askeri bir operasyonun ve savaş fikrinin doğru olmadığını Büyük Britanya Başbakanı, dönemin Başbakanı Anthony Eden'a açıklamaya çalışmışlardır. Mısır'ın diplomatik yollarla dize getirilemeyeceğini anlayan ve daha da kaygı ve endişeye kendilerini sevk eden Fransa ve İngiltere, Amerika'nın da bu sürece farklı bir tutumla yaklaşmasından dolayı Mısır'a bir askeri operasyonun şart olduğu konusunda aralarında gizlice anlaşmışlardır. Bu noktada Eisenhower dönemin Amerikan başkanı Büyük Britanya ve Fransa'nın olası bir askeri müdahalesine kesinlikle karşı çıktığını vurgulamış ve bunun kabul edilemez olduğunu vurgulamıştır. Aslında ilk baştan beri, yani belirttiğimiz üzere kanalın millileştirilmesinden bir gün sonra masada olan ilk seçenek askeri operasyon ancak 26 Ekim 1956 tarihinde uygulamaya konulmuş. Fransa, İngiltere ve İsrail'in üçlü bir koalisyon oluşturduğu bir yapı Mısır'ı işgal girişimine başlamıştır. İsrail birlikleri Mısır'ın sınırlarına geçerken Fransa ve İngiltere ise bu kaos ortamını kullanarak kendileri de Süveyş Kanalı üzerinde hakimiyet kurmak amacıyla bölgeyi işgal etmişlerdir. Böylesi bir durum Amerika Birleşik Devletleri'nin sert tepkisine neden olmuş ve derhal işgalin sonlandırılması talep edilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri gibi Sovyetler Birliği de Büyük Britanya ve Fransa'ya ultimatom vererek bölgeden çekilmelerini istemiş, işgali bir an önce sonlandırılması talep edilmiş ve aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri gibi Sovyetler Birliği de bu iki ülkeyi şiddetle kınamışlardır. Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş döneminde ender anlaşmalarından birini bu Süveyş krizi sırasında göstermişlerdir. Birleşmiş Milletler de bu saldırıya karşı net bir tavır ortaya koymuşlardır. İki süper gücün böylesine net tavır karşısında geleneksel sömürgeci güçler dediğimiz İngiltere ve Fransa geri adım atmak zorunda kalmışlardır. 6 Kasım 1956'da önce İngiltere, daha sonra ise Fransa Aralık ayının başında Süveyş bölgesinden çekilmek zorunda kalmışlardır. Büyük Britanya ve Fransa'nın bu işgal eylemi karşısında Amerika aslında çok büyük bir sürpriz yaparak Sovyetler Birliği ile beraber davranmaya başlamış ve Büyük Britanya'nın kanaldan çekilmesi yönünde ikna yolunda önemli ve aktif bir rol oynamıştır. Amerika Birleşik Devletleri 1956 Süveyş bunalımı sırasında İngiltere, Fransa ve İsrail'e neredeyse çatışmayı göze alacak derecede baskı yaparak bu ülkelerin bölgeden çekilmesinde büyük rol oynamıştır ve uluslararası politikada da kendi kurmaya çalıştığı yapı ve sisteme hiçbir devletin bozacak şekilde girişimine asla izin vermeyeceğini de göstermiş oldu. Süveyş bunalımının ortaya çıkardığı en önemli sonuçlardan bir tanesi hiç şüphesiz Sovyetler Birliği'nin bu coğrafyada etkinliğini ve gücünü arttırması olmuştur. Süveyş krizi ile Orta Doğu'da geleneksel diye tabir edilen sömürgeci güçler İngiltere ve Fransa'nın etkinliği ortadan kaldırılırken yeni süper güçler Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği bölgede başat aktörler haline gelmişlerdir. Sovyetler Birliği özellikle Süveyş bunalımından en karlı çıkan ülke olmuştur. Zira o döneme kadar hiç olmadığı kadar önemini ve gücünü bölgede arttırma imkanı bulmuştur. Toparlayacak olur isek bugün dünyanın en önemli su yollarından bir tanesi olan Süveyş Kanalı üzerinde yaşanan her gelişme, her olay bizleri doğrudan etkilemektedir. Bölge ülkelerini, büyük güçlerin buradaki emellerini ve siyasi ve ekonomik çıkarlarını doğrudan dönüştürmekte ve çeşitli pozisyonlar almalarını doğurmaktadır. 1956 yılında yaşanan Süveyş bunalımı da geleneksel sömürgeci güçlerin bölgeden atılmasını, Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu'da Mısır ve daha sonra Suriye ve Yemen'de etkinliğini arttırmasını sağlamıştır. Barış içinde bir arada yaşama doktrini ile bu ülkelere silah satımı ve ekonomik yardımların yapılmasının önünü açmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ise bu iki batılı ülkenin prestij ve imajlarının düşmesi karşısında kendisini yeni bir aktör olarak Orta Doğu'da sağlamlaştırmıştır. Önemli bir unsur da yine Süveyş Kanalı krizinde ortaya çıkan bir diğer önemli başlığımız ise yeni sömürgecilikten kurtulan devletlerin doğal kaynaklar üzerindeki ve toprakları üzerindeki egemenlik haklarının kendilerine ait olması konusu ve millileştirme meselesinin ne kadar hayati olduğunu göstermesi bakımından da yine oldukça önemlidir. Zira her devlet kendi sınırları içerisinde kalan topraklarda hem yeraltı hem de yerüstü kaynaklarını doğrudan kullanabilme hakkına sahip olduğu bir kez daha ortaya konmuş ve Mısır'da yaşanan Süveyş krizi bir emsal niteliği teşkil etmiştir diyelim. Evet, Süveyş Kanalı krizi tarihte böylesine büyük ve çarpıcı bir rol oynamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.